Merhaba arkadaşlar, bu videomuzda sizlerle 2021 ALES 2'de çıkmış problemleri çözeceğiz. Başlayalım. Bir odanın duvarları ve tavanı beyaz veya mavi renge boyanacaktır. 1 metrekare alanı boyamak için gerekli beyaz boyanın fiyatı 2, mavi boyanın fiyatı ise 3 liradır. Kullanılacak boyanın toplam fiyatı odanın duvarları beyaza, tavanı maviye boyanırsa 120, duvarları maviye, tavanı beyaza boyanırsa 150'dir. Buna göre odanın tavanı kaç metrekaredir diye sorulmuş. Şimdi bakın benim beyaz boyamın bir tane 1 litresi neymiş? 2 liraymış. Mavi boyanın da 3 liraymış. Odanın duvarları var. Duvarları. Hadi bunlar da x metrekare olsun. Ve tavanda y metrekare olsun. Bize soru y'yi soruyor. Şimdi şurayı tekrar okuyalım bakın. Kullanılacak boyanın toplam fiyatı odanın duvarları beyaza. Odanın duvarları x çarpı 2. Yani 2x artı tavanı maviye boyanırsa 120. Tavan y idi. Mavi 3, 3y eşittir 120 liraymış. Duvarları maviye, tavanı beyaza boyanırsa 150 lira tutacaktır. Yani 3x artı 2y olarak boyanırsa da 150 tutacakmış. Y'yi sorduğu için x'leri yok etmeye çalışalım. Bunu eksi 3 ile bunu da 2 ile burada çarparsak bakın eksi 6x eksi 9y eşittir eksi 360. Eksi artı 6x artı 4y eşittir 300 geldi. Bunları taraf tarafa toplayalım bakın. Bunlar birbirini götürdü. Eksi 9y artı 4y eksi 5y eşittir. Eksi 360 artı 300'den burası eksi 60 olarak geldi. Her tarafı eksi 5'e bölersek y eşittir 12 olarak bulunur. Yani cevabımız burada Denizli şıkkı olacaktır. Diğer bir soruya geçtik. 90 kişilik bir gruptaki her bir kişi edebiyat, müzik ve resim kulüplerinden sadece birini seçecektir. Edebiyat, müzik ve resim kulüplerim var elimde. Bu gruptaki 56 kişinin edebiyat kulübünü seçmediği. Şimdi edebiyat kulübünü seçmiyorsa, herkes sadece bir tane kulüp seçiyorsa o zaman 56 kişi edebiyat dışındaki işte müzikle resim seçmiştir. Diyeyim ki ben müziği seçen kişi sayısı x olsun. O zaman resim seçenlerin kişi sayısı 56 eksi x olur ki bunların toplamı 56 yapsın. Yine 67 kişinin resim kulübünü seçmediği biliniyorsa. Şimdi 67 kişi eğer resim seçmiyorsa o zaman edebiyat ya da müziği seçecek. Müziğe ben x kişi seçti demiştim. O zaman edebiyata 67 eksi x kişi kalır ki bunların toplamı da yine ne olsun? 67 olsun.
Buna göre bu grupta kaç kişi müziği seçmiştir diye soruluyor. Yani bize x'i soruyor. Ben şimdi bunların toplam kişi sayısının 90 olduğunu biliyorum. Bakın bunları ben şöyle toplarsam. Burada eksi x ile artı x birbirini götürdü. Geriye kalanlar 67 artı 56 eksi x. 56 eksi x eşittir diyorum 90. Bakın burası ne yaptı? 123 eksi x eşittir 90. O zaman 123 eksi 90 eşittir x olup x buradan ne gelir? 33 gelir. Yani cevabımız Bolu şıkkı. 18 numaralı soruya bakalım. 2 günlük bir spor programı uygulayan Pelin. 2 günlük dediği için hemen birinci gün dedim ve ikinci gün dedim. Birinci gün belirli sürelerde yürümüş ve koşmuştur. Bir yürüme var, bir de koşma var. İkinci gün ise birinci güne göre yürüdüğü süreyi değiştirmemiş. Şimdi birinci gün ben x dakika yürüsün dedim. Süreyi değiştirmediyse ikinci günde de x dakika yürüyecek. Öyle değil mi? Tamam, devam edelim. Koştuğu süreyi %50 arttırmış. Bakın ikinci gün koştuğu süreyi %50 arttırmış. %50'sini kolay alabileceğim bir bilinmeyen vereyim. Mesela birinci gün 2y dakika koşsun. Bunun %50'si yani yarısı ne yapar 2y'nin? Y yapar. Arttırdı dediği için 2y'ye y ekledik. Demek ki ikinci gün 3y dakika koşmuştur. Pelin'in ikinci gün koştuğu süre ile ikinci gün koştuğu süre burada 3y'dir. 3y ile işte yürüdüğü süre birbirine eşitmiş. Yani x eşittir 3y'ymiş. Buna göre Pelin'in ikinci gün yürüdüğü ve koştuğu toplam süre. İşte burada yüzde kaç arttığını söylüyor ya. Yani bize dakika ile alakalı kaç dakikadır diye bir şey sorulmayacak. Bakın o zaman şöyle diyebilirim ben. Y eşittir 10 dakika olsun. Kafamıza göre verebiliriz artık şu eşitliği bulduğumuz için. X eşittir o zaman 30 dakika olacak. Bakın bunları biz yerine yazarsak işte artık hani bulabiliriz. X yerine 30 dakika dedik. 3y o zaman yine 30 dakika olur. 2y 20 dakika olur. Ve x de yine 30 dakika oldu. Şimdi Pelin'in ikinci gün yürüdüğü ve koştuğu toplam süre. 30 artı 30 60 dakika. 60 dakika. Birinci gün yürüdüğü ve koştuğu toplam süreye göre yüzde kaç artmıştır? 30 artı 20'den burada da 50 dakika toplamda yürümüş ve koşmuş. Şimdi bakın diyor ki bana 50 dakikayken 60 dakikaya yüzde kaç artarak gittiğini söylüyor. Direkt %20 olduğunu söyleyebilirsiniz arkadaşlar. Ama söyleyemeyen arkadaşlarım için ben o kısmı göstermek istiyorum. Şimdi bakın arttığını bakıyorum ya ben. 50 dakika olan bir şey kaç dakikaya çıkmış? 60'a. Yani 50 dakikada üzerine 10 dakika koymuş değil mi? Eğer 50'de 10 dakika koyuyorsa diyorum. Bana yüzdeyi soruyor. 100 dakika olsaydı kaç artardı diyorum.
Bakın burada 50 iken 100 olmuş, yani 2 ile çarpılmış. O zaman 10 ile da 2'yi çarparsak x eşittir 20 olarak buluruz. Yani %20 artmıştır diyoruz. 19. soruya bakalım. Aysu, Bensu ve Cansu isimli 3 kardeşten Aysu'nun bugünkü yaşı. Aysu, Bensu ve Cansu. Bugünkü yaşı. Bensu ve Cansu'nun bugünkü yaşları toplamına eşittir. Yani buraya A ve buraya da B dersek bakın burası A artı B oldu. Bensu ile Cansu'nun yaşları farkı. Bensu ile Cansu'nun yaşlarının farkı A eksi B'dir. A eksi B'dir. Aysu ile Bensu'nun yaşları farkının 2 katına eşittir. Aysu ile Bensu'nun, yani A artı B eksi A'nın 2 katına eşitmiş burası. Bu üç kardeşin bugünkü yaşları toplamı 40 olduğuna göre. Hemen onu da yazalım. O zaman bugünkü yaşları toplamı şurasıydı. 2 parantezinde A artı B yazdık. Niye? Çünkü 2 tane A gelecek. 2 tane de B gelecek. Bunlar 40'a eşitmiş. O zaman A ile B'nin toplamı mutlaka 20'ye eşittir diyorum. Peki devam edelim. Olduğuna göre Bensu'nun bugünkü yaşı kaçtır? Şimdi bize burada neyi soruyor? A'yı soruyor aslında. Şu denklemde şöyle yazalım. Şu denklemde A artı B yerine 20 yazalım bakın. A eksi B eşittir 2 çarpı 20 40 eksi 2A. Buradan ne gelir? Eksi 2A'yı sola gönderirsek 3A eksi B eşittir 40 gelir. Onu da burada yerine yazalım. 3A eksi B eşittir 40 geldi. Bakın bunları taraf tarafa toplarsak işte B'ler birbirini götürür. 4A eşittir 60 ve A eşittir 15 olarak bulunur. Bize Bensu'nun yaşını soruyordu. Yani A'yı soruyordu. O zaman cevabımız Edirne gelecektir. 20. soruya bakalım. Arkadaşlar 20. soru birazcık zorlayıcı bir soruydu. Birlikte okuyalım. Bir üniversitenin matematik bölümünde açılan derslerin alanlarına göre sayıca dağılımı şekil 1'deki daire grafiğinde verilmiştir. Şimdi şurayı bir anlamaya çalışalım. Şekil 1'de verilen şey bir üniversitenin matematik bölümünde açılan derslerin alanlarına göre grafiği. Tamam. Yani burada tüm dersler var. Doğru mu? Tüm dersler, açılan tüm dersler. Bu bölümde açılan her dersin ya zorunlu ders ya da seçmeli ders olduğu biliniyor. Bu bölümde açılan zorunlu derslerin alanlarına göre sayıca dağılımı şekil 2'deki grafikte verilmiş. Bakın burada verilenlerse sadece yine bu bölümde açılan derslerin zorunlu olanların bir grafiği. Zorunluların oranı yani. Zorunlu dersler. Tamam mı? Tüm dersler burada. Tüm derslerin içinde seçmeliler de var, zorunlular da var. İkinci grafikte sadece zorunluları vermiş bize. Burada bu bölümde geometri alanında açılan zorunlu ders sayısı seçmeli ders sayısına eşittir diye bir bilgimiz var. Buna göre bu bölümde açılan seçmeli derslerin sayıca dağılımını gösteren grafik hangisidir diyor. Şimdi arkadaşlar Burada direkt soruyu böyle hızlıca çözmek istemiyorum. O yüzden detaylıca bir analiz yapalım. Bakın 144, 144, 288 yapar. 360'tan 288'i çıkartırsak cebire burada 72 derecelik bir açı kalır. Şimdi 144 ve 72 var ya burada. Hani bunların aralarındaki oran nedir? İşte 2 kattır değil mi? Yani burada analizden 2 kat, geometriden 2 kat ve cebirden de 1 kat olacak şekilde ders açıldığını biliyorum. Hemen yazalım onu. Analiz 2 kat, geometri 2 kat ve cebirde kat kadar ders açılmış. Toplam açılan dersler bunlar. Zorunlu derslere bakalım. Bakın buraya 180 derece kalıyor. Hepsi 60'ın bir katı. Bakın buraya ben M dersem burası 2M olur. Burası da 3M olur. Yani analiz 3M, işte geometri 2M ve cebirde ne kaldı? M ders kaldı. Bunlar da zorunlular. Şimdi şuradaki şu iki satırlık bilgi benim için çok değerli. Bu bölümde geometri alanında açılan zorunlu ders sayısı seçmeli ders sayısına eşittir. Şimdi zorunlu derslerle seçmeli derslerin toplamı şurada grafikte verilen 2K'ya eşit değil mi? Geometride zorunlu derslerle seçmeliler birbirine eşitse o zaman diyorum ki şu bilgiye göre geometriden açılan zorunlu ders K ise zorunlu K kadarsa geometriden açılan o zaman seçmeli de K kadar olacak. Şurada gösterilen dersler de benim zorunlu derslerim değil miydi? Geometriden zorunlu 2M kadar ders açılmıştı. Burada da K kadar demiştik. Demek ki bunlar birbirine eşittir. Yani 2M eşittir K gelecek burada. Şimdi buna göre bunları yerine koyarsak bakın. Burada 2K işte bir tane K 2M'yi gösterdiğine göre burası 4M'dir. Geometri 2K'ydı. 2K buradan yine 4M gelir. Ve cebirde K kadar açılmış. Yani 2M kadar açılmış. Şimdi bunlar tüm derslerde, bunlar zorunlular. Tümden zorunluyu çıkarttığımda seçmelileri ben bulurum. Seçmelileri şöyle yazalım. Bakın analiz 4M olan dersten 3M'i zorunluysa M kadarı da seçmeli olur. Yine geometri 4M'di. Bunun yarısı seçmeliydi, zorunluydu. Yarısı da seçmeli olacaktır. Dolayısıyla geometri 2M gelecek. Ne kaldı? Cebir kaldı. Cebir de 2M'di. M kadarı yani yarısı zorunluymuş. O zaman 2M'den M çıktı. Diğer yarısı da seçmeli ders olacaktır. Bakın bunların tamamının toplamı 4M. 4M grafikte bütünü yani 360 dereceyi temsil eder. O zaman M kadarı aslında 4'te 1 demektir. 360'ın 4'te 1'i işte 90 dereceye denk gelir. Geometri 2M. Bakın 4M'nin yarısı yani 180 dereceye denk gelir. Cebirde M kadarı yine 90 dereceye denk gelecek. Bu şıkkımızı gösteren cevabımız nedir? Bolu şıkkında geometri 180, analiz ve cebirde 90 dereceyi göstermiş. 23. soruya bakalım.
Şimdi 23. soruya bakmadan önce şurada bize uzun uzun anlatılanları bir matematiğe dökelim. Bir yemek yarışmasında yarışmacıların tamamıyla iki takım oluşturulmuştur. Her bir yarışmacının sadece bir takımda yer aldığı bu yarışma ile ilgili şunlar bilinmektedir. İşte birinci takım var elimde benim. Bir de ikinci takımım var. Erkekler bir de kadınlar varmış burada. Şimdi bilgileri tek tek buraya yerleştirelim. Birinci takımdaki kadın yarışmacıların sayısı erkek yarışmacıların sayısından 8 fazladır. O zaman erkekler A kadarsa kadınlar A artı 8 kadardır. İkinci takımdaki kadınların sayısı ikinci takımdaki erkeklerin sayısının 3 katına eşittir. O zaman erkekler B kadarsa kadınlar bunların 3 katı kadardır. 3B olur. Yarışmadaki kadın yarışmacıların toplam sayısı nedir o? A artı 8 artı 3B. A artı 8 artı 3B eşitmiş erkeklerin toplam sayısının 2 katına. Yani A ile B'nin toplamının 2 katı 2A artı 2B'dir. Bakın burada birazcık düzenleme yaparsak şuradaki 3B'den 2B çıktı, B kaldı. 2A'yı da sola gönderirsek burada da A var, eksi A. Başka da ne kaldı? Şu 8 kaldı. Onu da karşıya atalım, eksi 8. Ya da A eksi B eşittir 8 olduğunu biliyorum. Bunlar bana verilen bilgiler. Soruyla alakalı bilgiler. Şimdi soruları çözmeye geliyorum. 23. soru. Her bir takımda bulunan toplam yarışmacı sayısının birbirine eşit olduğu biliniyor. İkinci takımdaki kadınlar ne kadardır diyor. Şimdi her bir takımda bulunan toplam yarışmacı sayısı birbirine eşitse şurada ne kadar vardı? 2A artı 8 eşitmiş ikinci takım. Yani 4B'ye. Bakın burada ben B yerine A eksi 8 yazabilirim. İşte yazalım. 2A artı 8 eşittir 4A eksi 8. 2A artı 8 eşittir 4A eksi 32. Şurada 2A kaldı. 32'yi sola gönderdim. 40 yaptı. O zaman A eşittir 20 geldi. Bana neyi soruyor? İkinci takımdaki kadınların sayısı. İkinci takımdaki kadınların sayısı 3B'ydi. O zaman B'yi bulmam lazım. Şimdi burada 20'den onu da şuradan bulalım. Şimdi bakın A'dan B çıkınca 8 kalıyorsa 20'den 8 çıkarttım. B'yi de 12 bulurum. Bana 3B'yi soruyordu. O zaman 3 çarpı 12'den cevabım 36 olarak gelir. 24. soruya bakalım. Birinci takımdaki erkek yarışmacı sayısının 15 olduğu biliniyor. Şimdi birinci takımdaki erkekler, ben onlara ne demiştim? A demiştim. Yani A'nın 15 olduğu biliniyor. O zaman B kaça eşittir? A eksi B 8 ise B'nin de ben 7 olduğunu biliyorum.
Buna göre yarışmadaki toplam yarışmacı sayısı kaçtır? Yani şununla şunun toplamını soruyor. Bakın 2A artı 8 artı 4B'yi soruyor bize. 2A 30 yapar. Artı 8 artı 4B 4 kere 7 28 yaptı burası da. 30 ile işte 8 ile 28 topladık 36. 30 ile topladık 66. Cevabımız Bolu olarak gelir. 25. soruya bakalım. Bir okuldaki öğrencilere meslek tercihleriyle ilgili bir anket uygulanmıştır. A, B, C, D ve E olmak üzere 5 farklı meslek adının yer aldığı bu ankete katılan her bir öğrenci bu 5 meslekten bir tanesini tercih ettiği meslek, bir başka bir tanesini de tercih etmediği meslek olarak işaretlemiştir. Anket sonuçlarına göre bu 5 meslekten her birini tercih eden ve tercih etmeyen öğrenci sayıları aşağıdaki sütun grafiğinde gösterilmiştir. Bu ankete toplam 125 kişi katılmış ve A mesleğini 16, Denizli mesleğini de 24 öğrenci tercih etmiştir. Şimdi A mesleği tercih edilenler maviymiş. Burası 16, D mesleğinde 24 kişi. Denizli şurası da 24 kişi tercih etmiş ve toplamda 125 kişi katılmış. B mesleğini tercih etmeyenleri soruyor. Yani şuradaki şu ifadeyi soruyor bize, değil mi? Tamam, bulalım. Toplamda 125 öğrenci katıldıysa hepsi de işaretleme yapacak, değil mi? O zaman diyorum ki ben şurası kaç? 16. A'yı tercih edenler. B'yi tercih edenlerin sayısını biliyor muyum? B'yi tercih edenleri bilmiyorum. Hadi oraya da X diyelim. C'yi tercih edenleri biliyorum. Bakın 24 artı yine bir dakika şurayı biliyorum zaten. Niye oraya yazmadım ki? Şurası da 16 yapar. O zaman şöyle diyelim ya. Şimdi A'yı tercih edenler 16, B'yi tercih edenler yine 16, C'yi tercih edenler 24, Denizli'yi tercih edenler 24, E'yi tercih edenleri bilmiyorum. Buna da E diyelim. Bunların tamamının toplamı 125 öğrenci olmak zorunda, değil mi? 125 öğrenci olmak zorunda. Şimdi bunları topladığımızda 16, 24, 40 yaptı. Şunlar da 40 yaptı. 40, 40, 80. 80 artı E eşitmiş 125'e. O halde E eşittir 45 gelir. Yani E mesleğini tercih edenler 45 kişiymiş. Bana B'yi tercih etmeyenleri soruyor. Zaten bunlar birbiriyle birbirine eşittir. O halde cevabımız yine burası da E'ye eşit olup 45 olacaktır. Hemen 26. soruya bakalım. Ankete katılan öğrencilerden, şurayı bir silelim şöyle. Ankete katılan öğrencilerden C mesleğini tercih eden öğrenci sayısı 30. Şimdi şurası 30'muş. O zaman şuralar 30, burası 30. Tercih etmeyen öğrenci sayısı ise 25'tir. O halde şurası 25, burası da 25, 25, bu kadar.
A mesleğini tercih etmeyen öğrenci sayısı E mesleğini tercih etmeyen öğrenci sayısından 35 fazla olduğuna göre. O zaman E mesleği buradaydı. A mesleği de bundan 35 fazla olduğuna göre bu şekilde yazabiliriz. Buna göre E mesleğini tercih etmeyenlerin sayısı kaçtır? Yani bize buradaki x'i soruyor. Şimdi bakın arkadaşlar, burada herkes bir tane mesleği tercih ediyor, bir tane mesleği tercih etmiyor. Yani toplamda tercih edilen mesleklerle, yani toplamda mavilerin toplamıyla sarıların tercih edilmeyenlerin toplamı birbirine eşit olmak zorunda. Çünkü her öğrenci bir tane mesleği tercih ediyor, bir tane mesleği tercih etmiyor. Öyle değil mi? Şimdi dolayısıyla mavilerin toplamıyla işte sarıların toplamına bakacağız burada. Şöyle yapabilirim. Birbirine eşit olan ve zıt taraflarda olanları götürebilirim. Mesela bir tane mavi ile bir tane sarı burada gider. Yine bakın bir tane 25 mavi, bir tane sarı mavi. Bunlar da birbirini götürür. Geriye kalanları yazalım. Yine şu uzun olan sarıyla uzun olan mavi de birbirini götürdü. Şimdi geriye kalanları tek tek yazıyorum bakın. A'yı tercih edenler 25 artı işte C'yi tercih edenler 30 artı başka tercih edilen var mı? Yok. Bu kadarmış. Eşittir diyorum. Şimdi tercih edilmeyenlere geçtim. Bakın şurada A'yı tercih etmeyen kişi sayısı x artı 35 artı dedim. Bir de şurada E'yi tercih etmeyen sayısı kaldı. O da x. Burası ne geldi? 2x artı 35. 2x artı 35 eşittir 55. 55'ten 35 çıkarttım. 2x eşittir 20. Her tarafı 2'ye böldüm. X eşittir 10 olarak bulunur. Evet, 29. soruya bakalım. Başlangıçta sıcak su haznesindeki su miktarı dem haznesindeki dem miktarının iki katı olan bir çay makinesinde açık, normal, koyu çay olmak üzere 3 seçenek bulunmaktadır. Şimdi şöyle diyelim, açık çay, koyu çay, normal çay diyelim ilk başta. Normal, bir de koyu var. Bir su miktarı var, bir de dem miktarı var değil mi? Bir de başlangıcım var benim. Başlangıçta neymiş? Su miktarı dem miktarının iki katıymış. Bunu her zaman her soru için kullan diye bana vermiş. Şimdi buna göre ne diyor? Bu makine her bardağa sıcak su ve dem miktarının toplamı 100 milim olacak şekilde açık çay için 10. Açık çay için 10 milim. İşte normal çay için 25 milim ve koyu çay için de 40 milim dem koymaktadır. Kalanları da sıcak suyla doldurmaktadır. O zaman toplamları bunların 100 olacaksa her birinin buraya 90, buraya 75, buraya da 60 milimlik yer kalıyor. Şimdi 29. soruya baktığımızda bu makine 2 bardak açık. Bana suyla ilgili bir soru soruyor. 2 bardak açık dediği için 2 çarpı 90, 180. İşte başka 4 bardak normal. 4 bardak normal ne yapar? 75 çarpı 4, 300. Ve 1 bardak koyu çay. 1 bardak için 60 milim su kullanır.
Kullandıktan sonra haznesinde 350 milim su kalmıştır. Buna göre başlangıçtaki su miktarı ne kadardır diyor. O zaman bunlara bir de 350'yi eklemem gerekiyor. Bunları topladığımızda ne gelir bakın. 8, 6, 14, 5 ekledik. 19'un 9'u elde var 1, 1, 3, 3. Bunlar toplamı 6, 7 yaptı. 1 ekledik. 8, yani cevabımız 890 Bolu oldu. Hemen 30. soruya bakalım. Bu makine belirli sayıda bardağı tam olarak doldurduktan sonra haznelerde su ve dem miktarı dem kalmamıştır. Buna göre makinenin doldurduğu toplam bardak sayısı en az kaçtır diye sorulmuş. Şimdi bakın, onu da şöyle şuraya yazalım. Şurası 31. sorunun olsun. Şimdi bu makine belirli sayıda bardağı tam olarak dolduruyor ve haznelerde su ve dem kalmamıştır diyor. Buna göre makinenin doldurduğu toplam bardak sayısı en az kaçtır demiş. Ben diyeyim ki işte açığa A bardak kadar kullansın. Normalden B bardak ve koyudan da C bardak olarak kullansın. Şimdi açıktan kullandığı zaman açık için harcadığı su miktarı ne kadar olur? A bardakta 90 çarpı A artı normal için 75 çarpı B artı işte koyu için de 60C kadar su kullanır. Bakın burada su miktarı D miktarının iki katına eşitse. Şimdi D miktarını yazacağım. Onu yazarken de 2 ile çarpmam gerekiyor. D miktarı 10A artı 25B artı 40C de buradan geldi. Şimdi düzenleyelim. 90A artı 75B artı 60C eşittir 20A artı 50B artı 80C geldi. Biraz daha düzenleyelim. 90A'dan 20A çıktı. 70A. 75'ten 50 çıktı. 25B. 60C'yi sağa göndereyim. 80C'den 60C çıktı. 20C kaldı. Şimdi burada ABC'nin toplamının en az olduğu durumu soruyor. Ama sayılar çok büyük. Biraz daha ben bunları sadeleştirebilirim. Her tarafı 5'e bölelim. 14A artı 5B eşittir. 5'e böldük. 4C geldi. Şimdi buraya baktığımız zaman bakın. 4'ün bir katı şu ikisinin toplamına eşit. O zaman ben burada 4'ü 3 seçemem değil mi? 3 kere 4 12. Şuradaki şeyden büyük oluyor zaten. 14'ün katından büyük oluyor. Küçük oluyor pardon. Demek ki burada C'yi en az 4 ve üzeri seçebilirim. Bakın burada C'yi 4 seçersem 4 kere 4 16. Burayı sağlayan bir şey bulamıyorum. Yine 5 seçtiğimde 5 kere 4 20. Yani B'ye 1 versem yine burası çıkmıyor. Ama B yerine 6 verirsem, pardon Ceyhan yerine 6 verirsem Oradan sonuç çıkacak. 6 kere 4 24 yaptı. Bakın 24 14. A'ya da 1 verelim. 24'ten 14 çıktı. İşte burada 10 kaldı. B'ye de 2 bardak verebilirim. O zaman 6, 2 ve 1'in toplamı ne geldi? 9 geldi. Hemen 31. soruya da bakalım. Bu makine 4 bardak açık. 4 bardak açık. O zaman 4 çarpı 90 360 milim su kullanır. Bir de demlerini yazalım. 4 bardak 40 yaptı. 6 bardak normal. O da ne yapar? 150 çarpı 3 450. 6 bardak 25 ile çarptık. 150 milimde dem kullandı. Ve birkaç bardak koyu çayı tam olarak dolduruyormuş. Ben diyeyim ki koyu çaydan x bardak doldursun. O zaman buraya 60x su kullanır. Buraya da işte 40x kadar su kullanır. Doğru mu? Sonra sıcak su haznesinde su kalmamış ve dem haznesinde 5 milim dem kalmış. Yani şurada 0 kalıyor, burada da 5 milim kalıyor. Yine bakın şurada verdiği bilgiyi kullanacağım. Buna göre makine kaç bardak koyu çay doldurmuştur diyor. Yani bize burada x'i soruyor. Şimdi su miktarını topladığımızda burada ne buluruz? 0, 0, 0 ile topladık. 6, 5, 11 elde var 1, 3, 4, 7, 1 ekledik. 810 artı bir de şuradaki 60x. Neye eşit olacak? Dem miktarının 2 katına. Şurada verdiği bilgiden dolayı. Bakın buranın toplamı 40, 150 ve 5'in toplamı ne yapar? 195 artı 40x. Bir de şuradan gelen 40x'im var. 195 artı 40x'in 2 katına eşit. Bakın ben bunu 2 ile çarparsam 390 artı 80x gelir buradan. 60x burada, 80x burada. 80'den 60 çıktı. İşte 20x eşittir. Bakın 810'dan da 390'ı çıkartırsak hemen şurada çıkartalım. 2 kaldı. 7'den 3 çıktı. 4. 420 geldi. O zaman x eşittir 200, pardon sıfırlar da gitti tabi. X eşittir 21 bardak olarak bulunur. Yani burada cevabımız Edirne seçeneği gelecek. Evet arkadaşlar, bu videonun sonuna geldik. Umarım anlaşılmıştır bütün sorular. 2021 ALES 2'de çıkmış problemler bu şekilde. Yine sormak istediğiniz veya söylemek istediğiniz bir şey olursa iyi kötü bütün eleştirilere de açığım. Yorumlarda belirtebilirsiniz. Hepinize teşekkür ederim. Görüşmek üzere.